Bir Orhan Pamuk kitabı nasıl yazılır? bir. Ara ara öznenin bir şeyi bir şeyle yaptığı cümleler kurun. Örnek vereyim. Naim apartmanın üçüncü katında oturan Saniye Hanım'ın kapısının önüne her sabah gazete bırakmaktan büyük zevk alır. Ama Saniye Hanım'ın gazetenin burç bölümünü okuduktan sonra gazetenin geri kalanını cam silmek için kullanacağını aklının bir köşesiyle bilirdi. Aklının bir köşesiyle bilmek. Anahtar ifade. Kalbinin tam içiyle özlem duymak. Vicdanın en gizli kapılarıyla en büyük sırrını saklamak. Artık ney neyle uyumlu olursa. iki. dört beş karakter mi? Saçmalama. Bize sürekli hikayeye girip çıkacak en az yirmi karakter ve hikayenin sadece belli bölümlerinde görünecek en az kırk karakter daha lazım. Hatta elinden geliyorsa bu karakterlerin birbirleriyle olan ilişkilerinin anlatıldığı bir aile haritasını kitabın başına ya da sonuna koyabilirsin. üç. Olayın geçtiği yeri betimlerken kitabın geri kalanında gerçekleşecek olan olaylara hiçbir katkısı olmayan ayrıntılar ekle ve bu ayrıntılar hafiften, hafiften ama sistem, kültür, halk, dönem, yani oyuncuların okurken tam olarak acaba kimi eleştiriyor ya diye parmaklarını tam olarak koyamayacağı ayrıntılar olsun. Allow me to demonstrate. İzninizle kitaptan okuyacağım. Kafamda bir tuhaflık kitabından. Aksaray'daki otel yeni bir binaydı. Temeli kazılırken küçük bir Bizans kilisesinin kalıntıları çıktı. Bu da her şeyi durduracağı için müteahhit kimse kalıntıları fark etmeden belediyeye bolca rüşvet dağıtmış. Bunun acısını da yerin altına bir kat fazla inerek çıkarmıştı. Şimdi Türkiye'deki açgözlü müteahhitler mi? Rüşvet kabul eden memurlar mı? Rüşvete karşı hiçbir yasası olmayan, olsa bile bunu uygulamayan devlet mi eleştirildi? Yoksa bu bir eleştiri değil, en yalın haliyle bir toplumun betimlenmesi mi? Bilemiyoruz. Belki hepsi. Son olarak kitap İstanbul'la alakalı olursa tadından yenmez. Bir de kitabı yazmaya on yılın yarısından fazlasını harcadınız mı? Gelsin Nobel ödülü.